Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersimizin konusu bir kertenkeleyi anlatmak olacaktır. Ama kertenkeleyi anlatmadan önce başka hayvanları anlatalım biz. Başka hayvanların özelliklerinden bahsedelim. Biliyorsunuz ki hayvanların birçok özelliği vardır. Biz birkaç hayvanın özelliklerine bakacağız. Sonra da kertenkeleye bakacağız. Ağaç kakan. Ağaç kakan çok becerikli bir hayvandır. Çok güçlü, çivi kadar sert gibi bir gagası vardır. Ağacın sert kabuğunu gagasıyla kolaylıkla deler. Deldiği bu yere yuvasını yapar. Gagasını kullanarak ağaç kabuklarının altında gizlenen böcekleri ve tırtılları yemeyi çok sever. Arı. Arı çok çalışkan bir hayvandır. Yorulmak bilmeden çalışır durur. Her gün yüzlerce çiçek dolaşarak çiçek tozu toplar. Topladığı tozlardan nefis ballar yapar. Arı kovanda yaşar. Her kovanda bir kraliçe arı vardır. At. At insanların en çok sevdiği ve yararlandığı hayvanlardan biridir. Hızlı ve güçlü bir hayvandır. Çok eski zamanlardan beri insanları sırtında taşır. At ulaşım için otomobillerden önce en çok kullanılan hayvandı. Atın en ilginç özelliği ayakta uyumasıdır. Atın yavrusuna tay denir. Balina. Balinalar çok büyük hayvanlardır. Balinaların bir türü olan mavi balina dünyanın en büyük hayvanıdır. Balinalar denizler ve okyanuslarda yaşar. Genellikle insanlara saldırmazlar. Balık sürüleriyle beslenirler. Bir balina bir seferde binlerce balık yiyebilir. Deve çöl gibi neredeyse hiç su olmayan yerlerde yaşayabilen bir hayvandır. Devenin uzun bir boynu, eğri bir hörgücü vardır. Devenin sırtındaki eğri olan yere hörgüç denir. Deve hörgücü sayesinde susuzluğa günlerce dayanabilir. Hadi şimdi gelin kitaplarınızı sayfa 121'de açın ve bir kertenkelenin ne gibi özellikleri var okuyalım. Özellikle burada renklere dikkat etmenizi rica edeceğim. Çünkü burada renklerde kertenkelenin farklı özelliklerini belirtmiştir.
Bir kertenkele. Kertenkele küçük bir sürüngendir. Dört ayağı vardır ve vücudu bir kabukla kaplanmıştır. Sırtı kahverengi, karnı sarı ve beyazdır. Eski duvarların deliklerinde, taşların ve çalıların altında yaşar. Taşların üstünde güneş ışınlarıyla ısınmayı sever. Küçük, omurgasız hayvanlarla beslenir. Sinekleri, kurtçukları neredeyse bütün olarak yutar. Dişisi yere kazıdığı çukura yumuşak ve beyaz kokulu yumurtalar bırakır. Güneş onları doğana ve yalnız başlarına yaşayabilecek duruma gelene kadar ısıtır. Eğer bir düşmanı kuyruğunu yutarsa kuyruk kopar ve o düşmanından kaçmaya devam eder. Kertenkele böylece kurtulur. İşte bu bir kertenkelenin özellikleridir. Şimdi ödev olarak sizden bir hayvanı seçmeniz ve tanımları takip ediniz. Yukarıdaki tanımları takip ediniz ve tanıdığınız bir hayvanı betimleyiniz diyor. Yani düşünmeniz gerekiyor hangi hayvan. Renklere özellikle dikkat etmenizi rica ettim. Çünkü yukarıda turkuaz renginde hangi hayvan olduğunu yazıyor. Yapısı nasıldır? Yapısını sizin seçtiğiniz hayvanın nasıldır acaba? Onu anlatacaksınız. Bu siyah renklidir. Nerede yaşıyor? Pembe renkte. Ne yiyor? Kırmızı renkte. Nasıl çoğalıyor? Yeşil renkte. Ve nasıl korunuyor? Mavi renktedir. Şimdi düşündüğünüz o hayvanın bu sorulara cevap vererek özelliklerini yazmaya çalışın. Kendinize iyi bakın ve başarılar çocuklar.